Samimi Mutfak Yemek kanalından herkese selamlar arkadaşlar. Bugünkü hazırlayacağımız tarifte sizlere kaliteli turşu suyu nasıl yapılır bunun detaylarını paylaşacağız. Tarifimize geçmeden önce dikkat etmeniz gereken önemli noktaları hızlı bir şekilde veriyorum. Hemen arkasından da tarifimizi yapmaya başlıyoruz. Bu sebeple videomuzu baştan sona kadar dikkatli bir şekilde izlemeyi ihmal etmeyelim. Hadi bakalım başlayalım.
Let's go.
Turşu suyunu hazırlamak işin en zor kısmı. Bu hazırladığımız suyla birlikte istediğiniz kalitede istediğiniz turşuyu yapabilirsiniz. Zaten benim Samimi Mutfak'ta sizlere turşu paylaşmamdaki sebep bu şekilde yaptığınız turşuyla artık benim turşum tutmuyor, benim bir sıkıntım vardı, bozulma oluyordu sorunlarının tamamen önüne geçeceksiniz. Kesinlikle garanti ediyorum. Bu şekilde yapın arkadaşlar. Eğer turşunuz tutmuyorsa bana lütfen yazın. Ancak ben size burada önemli bazı detayları yazmıştım. Onları da hızlıca tekrar gözden geçirmek istiyorum. Bakın 1 litre su için kaynatılmış olması ve suyun güzel bir şekilde sterilize edilmiş olması ve temiz kaba konulması önemli. Çorba kaşığı tuz için tuzun mutlaka bilinen bir kaya tuzu olması, dışarıda satılan işte çorbalık tuz, işte bilmem bir şeylik tuz gibi tuzlardan alınmaması lazım. Yani içinde katkı maddesi olmaması gerekiyor. Bir çorba kaşığı silme şeker ise yine bilindik bir şekerin normal silme ezilmiş şekerinden kullanabilirsiniz. Limon tuzu E330 denilen sitrik asit katkı maddesidir. Çok fazla kullanmayacağız ya da mümkünse hiç kullanmayacağız. Bununla ilgili de ben daha sonra sizlere bunun hiç kullanılmamış videosunda hazırlamayı düşünüyorum. Özellikle limon suyuyla yapılan turşularda sitrik asit kullanmaya gerek yoktur. Sirke kullanımı, sirkenin ev yapımı sirke olması çok önemlidir arkadaşlar. Herhangi bir tanıdığınızdan bunu temin edebilirseniz turşunuz çok kaliteli olacaktır. Son olarak da eski turşunun da üzerinde mor renkli kalıntılarının oluşmaması lazım. Yani üst kısmında mor renkli bir kalıntı oluşmuşsa bu turşumuz da kalitesi bozulmuş bir turşudur. Bunu da yeni yapacağımız turşuda kesinlikle kullanamayız. Bunlara dikkat etmemiz gerekiyor. 1 litrelik suyumuzu, tabi bu su temizlenmiş, önceden güzel bir şekilde fokurdatılmış ve temiz bir kaba konulmuş su olması lazım. Bunu öncelikle arkadaşlar şöyle kabımızın içerisine koyuyoruz. 3 çorba kaşığı tuz, hemen 3 çorba kaşığı tuzumu dolu dolu kaya tuzu koyuyoruz. Silme çorba kaşığı şeker. Çok fazla şeker koymanıza gerek yoktur. Sonrasında önemli bir konu var. Çünkü bunu karıştıralım mı karıştırmayalım mı bize çok soruluyor. Bakın 2-3 diş limon tuzu. Limon tuzu arkadaşlar sanayide E330 ismiyle bilinen bir sitrik asittir ve gıda katkı maddeleri grubuna girer. Bunu kullanmamızın sebebi turşumuzun bozulmaması. İsterseniz turşunuz hızlı bir şekilde tüketilecekse bunu kullanmayabilirsiniz. Ama biz burada sadece bakın 3 tane küçük tane veya 2 tane küçük taneyi 1 litreye kullandığımız için, çok az bir miktar kullandığımız için aslında bu bir katkı maddesidir.
Limon tuzu kullanmadan da nasıl yapılacağını daha sonraki videolarda, eğer bu videomuz yeterli sayıda beğeni alırsa sizlere anlatacağım arkadaşlar. Binlerce turşu suyu yapma şekli vardır. Doğal el yapımı üzüm sirkesi buldum. Bir su bardağının 3'te 2'si kadar, bakın arkadaşlar. Tam olarak bu şekilde. Bunu da koyuyoruz içerisine. Ve şu anda aslında malzemelerimiz tamamıyla hazırlandı. Ancak son olarak bu tarifimizin en önemli püf noktasından birisi olan 1/3 su bardağı kadar da eski turşu suyunu koyacağız. Yani ben şurada görmüş olduğunuz turşu suyunun üzerinden altındaki tortu kısmına gelmeyecek şekilde bir bardağı alacağım şimdi. O bardağı da bunun içerisine dahil edeceğim arkadaşlar. Daha önceki turşudan kalan kaliteli probiyotik haline gelmiş turşu suyumun gördüğünüz gibi yarım bardak anca çıkabildi. Siz yarım bardaktan fazla bulabilirseniz gidip de kaliteli bir turşu yapan bir ablanızdan, bir büyüğünüzden bunu alabilirsiniz. Bunu bir maya amacıyla kullanıyoruz. Evde sirke yapanlar bunu bilir. Mesela sirke anası yapımı gibi. O da daha önceki sirkeden elde edilen üründen yapılıyor bildiğiniz gibi. Dolayısıyla kaliteli bir turşu suyu yapmak için buna ihtiyacınız var. Bunun içerisine koyuyorum. Bakın tamamen probiyotik oluşturmuş. İçerisinde tamamen turşu kendisini oluşturmuş. Hatta bakın ben kabın altını da size göstereyim. Hafif bir tortu oluşturması gerekiyor. Ve bu malzemelerimiz artık turşumuzun salamurası için gayet yeterlidir. Bunları yavaş yavaş karıştırıyoruz arkadaşlar. Eğer zamanınız varsa tüm turşu ürünlerinizi bunun içerisine koyarak kapağını da kapatıp bekleterek turşunun çökmesini sağlayabilirsiniz.
Tarifte verdiğimiz haliyle turşu suyumuz bu resimde gördüğünüz hafif sarımtırak rengi aldıktan sonra içerisine özellikle kaliteli bir sirke kullandığınızdan eminseniz bu saatten sonra turşu suyunuzu istediğiniz bir yerde başka bir turşuda gönül rahatlığıyla kullanabilirsiniz. Tabii burada turşu suyunu kullanırken mümkün olduğunca malzemelerin, yani turşuda kullandığınız sebzelerin suyun altında kalmasına ve turşunun en üst katmanına resimde de verdiğim gibi bir baskı amacıyla maydanoz ya da başka bir dereotu ya da bir nane gibi otların konularak yukarıdan sıkıştırılmasına dikkat etmeniz gerekiyor. Ayrıca kaliteli turşu suyu 2-3 gün içerisinde fermente yapacağı için turşunuzda hafif bir taşma meydana gelebilir. Bu sebeple de ikinci resimde verdiğim gibi turşularınızın altına bir kap koyarak ilk 10 günlük fermentasyonu bu şekilde sağlayabilirsiniz. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Bir başka videomuzda görüşmek üzere. Turşu sularınızı bu şekilde hazırlayın ve gönül rahatlığıyla istediğiniz turşuda çok net bir şekilde, sorunsuz bir şekilde kullanabilirsiniz arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Kanalımıza abone olmadıysanız abone olmayı ve yorum atmayı unutmayın. Hadi eyvallah, görüşürüz.